Denir. O kısmı inşallah habitat diye doldurdunuz.
Evet hocam, yaptık.
Bir de şey demiştik, bir diğer gruba sorduğum soru var. Köpek balığı ağzından düşen küçük yemeklerle besleniyordu bu balıklar. Bir de
Ee, bir de koruyorlardı.
Sönmüş kireç çok karışıyor gençler.
Su attığımız zaman
Kalsiyum hidroksit dediğimiz sönmüş kireç. O H sayısını yani K F değerini çarparsanız gördüğünüz gibi iki çarpı sıfır virgül birden sıfır virgül iki mol olarak karşımıza.
Bir tanesi kutuplarda, diğeri de güney kutup noktasında. Bunlar termik kökenli, yani ısınma ve bu gazların hareket etmesiyle birlikte otuz derece enlemlerindeki var olan gaz yoğunluğu ne yapıyor? Artış gösteriyor.
Genellikle bildiğiniz gibi ağır vasıtalarda kullanılıyor bunlar. Binek tip otomobillerde kullanılmıyor. Evet, diğer tarafa döndük. Direksiyon şu anda sert. Sürücüyü yoracak kadar. Motor, hidrolik pompa aküden aldığı güçle devreye girdi. Döndür direksiyonu. Şu anda direksiyon kuş gibi. Son derece rahat, sağa sola döndürülebiliyor.
Motor alanında eğitim vermekteyiz. E, tek alan üzerine eğitim veren tematik bir okuluz. E, aynı zamanda e, proje okulu kapsamındayız. Bu alanda e, sanayideki oluşum, yani hem beyaz yaka hem mavi yaka e, olarak tabir ettiğimiz hem e, akademik eğitim olarak veriyoruz hem de sanayinin ihtiyaçlarını karşılayacak mesleki anlamda e, yeterli, nitelikli, teknik alt yapıya sahip öğrencilerimizi sanayinin hizmetine sunuyoruz.
Yardım olmadığı zaman direksiyonun sertliğini hissedeceğiz. Döndür direksiyonu. Döndür.
Matematik, fizik, kimya, müzik, resim alanında eğitim alıyorlar. Özellikle müzik ve resim eğitimini e, okul olarak önemsiyoruz. Çünkü sanatsal olarak sanat kişiliğine sahip bir öğrencinin de meslekte hem hayal etme anlamında hem de mesleğini daha nitelikli, daha becerikli olma anlamında e, daha vasıflı olacağını düşünerek bu alandaki eğitimlerimize daha çok ağırlık vermekteyiz. Hem sanayinin hem de e, fabrikalarımızın arzu ettiği nitelikli öğrencileri bu alanlara yönlendirebilelim ve bu istihdamı, bu talebi karşılayabilelim yani öğrenci potansiyeli olarak. E, bu günden güne artıyor, e, talep artıyor çünkü artık e, malumunuz üniversite mezunları bile iş noktasında e, sıkıntı yaşarken meslek lisesi öğrencileri daha on sekiz yaşında, on dokuz yaşında en az asgari ücretten e, istihdam edilmek üzere iş bulma imkanlarına sahipler.
Evet gençler, yakıt rail'e giriyor. Rail'den Enjektörlere
Bu hazineyi işleyecek mahir ellerin buraya gelmesi, öğrencilerimizin bunu keşfetmesi, ailelerin bunun bilincinde ve şuurunda olmasını biz istiyoruz. Çünkü e, meslek size çok değerli.
şuradan sıcak hat bağlantı yeri. Diğer taraf ise soğuk hat bağlantı yeriyle bağlantı noktaları.
Gelişmiş ülkelerde meslekileşme oranı yüzde altmış beş oranında. Şu an bu ülkemizde yüzde otuz beş, yüzde kırk trendine dayandı ama bunu da arttırarak, çünkü eğer sanayi ülkesi olmak istiyorsak ya da teknoloji toplumu olmak istiyorsak meslek eğitimin nitelikli ve e, öğrenci potansiyeli olarak da üst segmentlere taşımamız lazım ki hem sanayinin hem de e, fabrikalarımızın arzu ettiği nitelikli öğrencileri bu alanlara yönlendirebilelim.
E, kapı motorlar. Kapı motorların beyni.
Avrupa Birliği Erasmus projesi kapsamında öğrencilerimizi ilk etapta İspanya'ya gönderdik, sekiz öğrencimizi. Şu anda Almanya'da bir öğrenci grubumuzda yeni staj yapıyorlar. Bunun akabinde e, Romanya ayağımız olacak aynı şekilde. E, gittiğimiz alanlarda öğrencilerimiz staj gördüğü yerlerdeki dönütler çok olumlu. Öğrencilerimiz hatta nitelik vasıf olarak yani o kadar beğeni e, noktasında e, takdir gördü ki hatta yurt dışındaki öğrencilerimize iş teklifi dahi edenler var yani firmalardan. Ha, bu da bizi hem öğretmenlerim nezdinde alan öğretmene teşekkür ediyorum. Ne kadar yapılan eğitimin nitelikli olduğu, kaliteli olduğu, vasıflı bir eğitim olduğu noktasında bizi gururlandırıyor.
Günümüz araçlarındaki e, benzinli araçların
Yeni teknolojiler görme fırsatımız oldu. Yeni farklı şekilde araca bakım yapma şekillerini de görmüş olduk.
Bu kısa yollarımız var bizim. Yani uzun tepkimelerini yazarak yapmaktansa ne
Mezun olmadan iş imkanım var. Bu çok güzel bir şey. Bu bize okulun tanıdığı en güzel şey hatta. Çünkü bugün ben seneye on ikinci sınıf olacağım ve direkt çalışmaya başlayacağım.
Biraz öldürecek. Şu anda algılamadı, algılamadı.
Okulumuz sağ olsun müdür beyimiz, müdür yardımcılarımız staj konusunda bize çok yardımcı oluyorlar. Servislerle konuşuyorlar, tanıdıklarını arıyorlar. Bir şekilde bizi bir yere yerleştiriyorlar.
ve bujiler tarafından görmüş olduğunuz kıvılcımla beraber ne yapıyoruz?